Merhabalar. Chargers'ın komedi filmine yapacağız. Evet. Şu Mercedes'i almaya çalışacağız bugünlük. Evet, 3 günlük arabamız var böyle. Güzel. Bugün için sırf para biriktirdim bunun için. Sonra bakalım. Çok kötü bir araba. Neyse. Dostum lan. Kim kaldı? Gidiyoruz. Tamam, arabayı götürdüm götürdüm de arabayla birlikte ben de öldüm. Zamanında yetişmem lazım. Arkadaşlar zamanında yetişmemiz lazım. Hemen zamanında yetişmemiz lazım. Abart abi abart. Koş koş koş. Herkes bir tane bulmak yok. Koş. Benim taksisi bulamayacağım galiba ben. Hadi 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 hadi. Az kaldı. Lan dur, bekle biraz lan. Hayır, helikopter bekle kardeşim. Geliyorum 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 geliyorum. Hayır. İşimiz bitti. Hayır. Usta dur, geldik. Nereye geldin lan? Ne? Oynadığım nükleer bomba oyununa bakalım. Komedi. Araba açınca size en sevdiğiniz şarkıyı açacağım. Burada mı? Ya buradan döndüm zaten mezarlığa gittim benim yüzümden. Gelin bir asansöre bakalım. Asansör var burada. Dur dostum, dur dur dur. Gidiyoruz. Arabaya var benim lan. Ne oldu lan? Aa, araba ne oluyor? Evet, hani bu araba altta kalacak da. Ezildi yemin ederim. Yukarıya.
Şimdi gidiyoruz. Dur öyle. Zıplamasana. Yok anam, asansör şey yapıyor, ışınlanıyor asansör. Gel lan buraya, in. Asansör abi harbiden ışınlanıyor. Allah Allah, biz seninle uğraşmayacağız herhalde yarım saattir. Gel lan buraya. Harbiden ha, galeriden niye ben bir şey seçmedim? İkinci roundda beni doğuruyor. Aha. Gel benim arabama. Bak tombiş değil bu. Bok arabası. Makam mısın mısın? Kardeş güle güle deme. Bilmesin. Adam kendine güle güle diyor içeride. Hadi. Evet. Aa, gitti. Neyse, tek şu kaldı. Uy, kaç. Oo, çok iyi yapmışız. Tabii araba parçalarının destekliği yok. Jeep daha güzel ama. Aldım Jeep'e bak oğlum. Ben bir araba için artık çarpmak istiyorum oğlum. Ne parça bırakmışsın. Ne bu lan? Abo. Bu yok anam. Bu araba gider. Güle güle demek istemiyorum ama git ne yapıyorum? Hiç kimse seni bir hayatta yarışa davet. Nasıl bir şey lan bu? Seni bir yarış. Lan dur! Hangisi? Go for. Dur. Dur, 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 araba gidiyor. Fast yapacağım. Bırak. Aa, oradan bir şeyler açıldı. Aa, aa! İşte bu. Hadi gelin şarkı.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli. Kıskananlar çatlasın, Togg otomobilimize baksın. Togg'un yolundan kaçın, lastiği ayağınıza basmasın. Düdüt, düt, düt, düt.
Arkadaşlar aldığım Mercedes böyle. Nasıl bir Mercedes? Gözünü sevdiğim arabası. İkinci hafta gene bunu denemeye gidiyorum. Ve tabii ki de bundan efekti getirmeyeceğim. İlginç sesi benim kemiğim kırıldı. Sen daha ne diyorsun Allah'ım?
Araba niye böyle çıktı lan? Ha, bu ne? Balyoz. Camı kırıldı ama geberdi senden. Tırı bunu arkadaşlar, tırı buraya geçirmeyin. Geçirirsek ne olur? Ben gidiyorum.
Hey, hey, you get down the fiddle, off your shoes and you throw 'em on the floor. Dance in the kitchen till the morning light.
Arkadaşlar, evet, bu bir testti. Evet ya, yarına özel hazırlıklı video hazırlayacağım sizin için. Brookhaven ama olacak. Ve o yüzden videoyu kapatıyorum.